Wild Rift'e hoş geldin.
Evet arkadaşlar, Wild Rift'in yeni bir bölümünde Malphite'la mid oynayacağız. Full A P. Karşımızda Fizz var.
Minyonlar harekete geçti.
Ee, jungle'ımızda Evelynn. Karşı jungle'da da Graves var. Yani, yani değişik değişik hareketler gene.
Geliyorum.
Yani e, Fizz e, galiba ikinci yeteneği. İşte bu e, bu yeteneği kaçmış zaten. E, o yeteneğiyle bizim ultimizi faillamadığı sürece avantaj her türlü bizde arkadaşlar. Gel buraya, hop. Ona değil lan. Biraz dövelim Fizz'i şurada. Güzel.
İlk kan döküldü.
Az daha dövelim.
Takımından biri katledildi.
Tamam, ikisini birden dövelim.
Son nefesini verdi.
Aa.
Katledildi.
Ne demek o katledildi? Ne demek ya? Neyse, sorun değil. Çok enteresan ama ben zaten onu <laughs> yeni vurdum yani.
Kule saldırı altında.
Çok aptalca bir şey oldu orada. Ee, Evelynn direkt arkadaşlar. Hiç flame'le uğraşamayacağım bu el. Yorucu insanlar.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Hadi be.
Verdi.
Sorun yok.
Orta kule saldırı altında.
<laughs> Hırslandım, çok sinirlendim. Birazcık ondan ötürü aptalca bir oynayış sergiledim ama
Üst kule saldırı altında.
halledilecek, halledilecek, halledilecek,
Geliyorum.
halledilecek. Başka da çaresi yok. Aslında şu anki durumda full A P gitmek ne kadar mantıklı bilemeyeceğim. Evelynn gider misin buradan kardeşim? Git lan.
Geri çekil.
Ultisi var Fizz'imizin.
Takımından biri katledildi.
Biz de hala olamadık. Olduk.
Sıçram yok, tutuşturum yok. Pasif oynamak istiyorum. Yani bir de e, Malphite almamın da bir diğer sebebi
Alt kule saldırı altında.
e, ilk başta Vayne gösterdi ve son saniyeye kadar Vayne kaldı soloya e, Olaf. Bundan ötürü dedim ben de o zaman Malphite alayım. Yani en azından duruma göre tank gidilebilir dedim. Sonrasında Olaf kilitledi arkadaşımız.
Bir rakibi katlettin.
Ölmez misin lütfen? Teşekkür ederim Malphite. Yani çok hızlı ani oldu ama yani fazla da şımarmayacaksın kardeş.
Geliyorum.
Dediğim gibi sıkıntı yok.
Kule saldırı altında.
Hemen şunu hızlıca alabilirsem <laughs> Graves beni öldürmeden. Öyle artık. Teşekkürler.
Ejder ortaya çıktı.
Gidelim biz base'imize.
Başla.
Bekleyeceğim. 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 Şurayı izleyelim, o sırada gösteremedim.
Rakip seriye bağladı.
İşte böyle şeyler.
Orta kule saldırı altında.
Oraya Fizz gidiyor.
Geri çekil. Geri çekil. Kule saldırı altında. Tehlike.
Yani Fizz'imiz midde değil.
Tehlike.
Gereksiz gene bir oynayış. Midde tamam. Şuraya totemi bırakayım.
Alt kule saldırı altında. Saldırı altında. Geliyorum. Alt kule saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş. Son nefesini verdi.
Ah, bir Q atabilseydim ölmüştü kendileri. Yine fazla hırsımdan aslında oluyor şu anda. Çünkü sinirliyim ona gerçekten. Neden bilmiyorum. Sen buradan kaçabilirsin diye düşünüyorum. Manan yok ama. Hemen gidelim oraya hızlıca. Ne yapıyorsun?
Biri katledildi.
Rakan'a özen daha iyiydi yani.
Saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya
<gasps> Allah'ım canlara bak.
takımından biri katledildi.
yirmi üç saniye sonra tabii ki oynayabilirdik. Burada Fizz var. Lütfen.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Bir rakibi katletti. Rakip katledildi. İkide iki. Başla. Rakip katledildi. Başla.
Çok harika. Çok harika.
Geliyorum.
Öleceğim burada. <laughs> Bunlara git bunu. Biz e, kimse yokken middeki kulemizi birazcık ittirelim. Geldiler. Onlar onu alacak. Tamam.
Takımın ejderi katletti.
Güzel. Gayet soğukkanlı davranıp güzel bir T F kazandırdık takımımıza.
Alt kule saldırı altında.
Burada neler oluyor? Garen fazlasıyla güçleniyor aslında. dört bir.
Tehlike.
Ayrıyetten ee, <laughs> şey de çıkmış yani. Ölü adam da çıkmış.
Tehlike.
Hasta herif.
Tehlike. Üst kule saldırı altında.
Fizz orada.
Bu şampiyona saldır.
Değil. Mid de Fizz. Bir kule altımız var mı orada ya? Var.
Orta kule saldırı altında.
Fizz geldi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki. Seriye bağladım. Tehlike.
Şurada Erik varsa biraz daha...
Alt kule saldırı altında.
Tamam, biz dönelim base'imize. Yine burada yapmamız <laughs> gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. Şu kuleyi aslında alabilir miyiz? Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Bir hmm, Olaf yine mi ölmüş?
Alt kule saldırı altında.
Hayır. Ama o Garen'i öl öldürebilmiş derken burada da Fizz ne yapıyor?
Kule yerle bir oldu.
Kulesi kule gitti. Hemen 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 hemen.
Aman vermiyorsun. Takımın vadinin alametini katletti.
Yani çok tanki olmadığımız için eritiliyoruz hemen. Hiç daha daha doğrusu tank değiliz. <sighs> Sonra güzelsin gerçekten. Seviyorum seni.
Kimse gelmeyecek herhalde. Gidelim buradan. Tamam. Midimizi itelim, lane'imizi. Hop, çat çat çat. Hoppa.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Kulesi yerle bir oldu.
Kuleyi savunmaya gidiyorum ben. Bakalım gelecekler bunlar.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Yoklar, tamam.
Orta kule saldırı altında. Toplan. Geliyorum. Durdurulamıyorsun.
Çok güzel. Şu anda istediğimiz kişiye tek atabiliyoruz. Yani bir combo ile en azından.
Ejder ortaya çıktı. Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
Güzel.
Rakip ejder'e saldır.
Tamam, buradan daha bize bir şey çıkmaz. Gidelim, ejderimizi alalım. Güzel, şu anda oyunda sıkıntı yok. Dakika on bir. Hasarımız gayet yerinde. Yani ilk başlarda ya, o hırsımdan ötürü yapmasaydım bazı hataları, şu anda skorumuz daha olumlu olabilirdi. Ama sorun yok asla. Ne yapalım? Beğeni atalım. Sen bir git, çıkalım biz buradan eş.
Geri çekil.
Ya da ben şuna bir girsem mi? Canım çekiyor şu an. Girelim. <laughs> Ee,
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı. Kendini aştın.
güzel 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 güzel. Tamam. Artık dönsek mi? Biraz daha devam mı etsek? Ay, kör olmak istemiyorum. Bak beni. Şöyle tamam. Dönelim biz base'imize.
Yani Q atayım, tamam. Dönelim. Jinx yapma. Ya yapma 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 yapma.
Aman vermiyor.
Ulti gelecek, ulti.
Son nefesini verdi.
Tamam. Sorun yok. Ee, Rabadon'umuza çıktık.
Rakip katledildi.
Roket kemeri de çıkalım. Sorun değil. Çıkalım çıkalım.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Olaf buradan kaçabildin gerçekten, helal olsun. Ee, E'yi verelim. Şu anda bizim kimi oynamamız lazım? Garen'i oynamak istemem.
Kule yıkıldı.
Ortaya karışık gidelim. Ejder'e kaç saniye var? iki dakika var. Baronumuz var. Ee, hop şunu alalım. Evet. Gidelim oraya doğru. Kovalayacaklar herhalde daha ama Evelynn oradan sağa çıkarsa.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında. Geliyorum.
Yemle onları. Baitle.
Üst kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır.
Oo. Göremiyorum. Tamam. Göremiyorum.
Durdurulamıyorum. Başla. Katledildi. Üst kule saldırı altında. Geçiyor. Üst kule saldırı altında.
Hoppa, sonra olmaz açık lan.
Geri çekil.
Kule açmayı zorlayacak herhalde kendileri. Yok, zorlamayacak. <gasps> Bozamadım ultimi. Ay pardon, base'imi. <clears throat> Gidelim. <clears throat> Red de alalım. Bir redimizi de alalım.
Toplan. Toplan. Toplan.
En azından önümüzdeki T F'ye maksimum hasar çıkmaya çalışalım.
Toplan. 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 Tehlike.
Artık oğlum. Ee, şöyle bir vuralım bakalım kimler var.
Toplan.
Birileri var mı?
Başla.
Yok.
Tehlike.
Ejder'e gidelim. Ejder'e kaç saniye kaldı? on dört. Fizz burada. Bir tane Q atabilseydim ona sevinirdim. Burada neler oluyor?
Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
<laughs> Ha, tüh.
Ejder ortaya çıktı. Kendini aştı.
Takımın ejderi katletti.
Aa, Olaf öldü.
Takımından biri katletti. Toplan. Barona sal. Toplan.
Sıçramı e, ultiyi yerim diye attım.
Başla.
Tamam, çıkalım biz buradan. Gel.
Baş. Geliyorum. Geliyorum.
Soraka şuradan adamlar geliyor ama.
Takımın düşmanları katletti. Rakip saldırı altında.
Baronum varken asla ölmek istemem.
Takımından biri katledildi.
Uuu, kaç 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 kaç.
Alt kule saldırı altında.
Git lan. Manyak. Alalım şunları hemen. Gidelim on iki saniye ultimize. Sadece kule altı kalıp dursam yeterli.
Şampiyona saldır.
Saldırma be.
Kule yıkıldı.
Minyonlarımıza baron gücü versek yeterli.
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel. Kaçamazsın, kaçamam, kurtulamazsın benden. Bir de bu at oğlum. Aslanım benim, vurdun. Ben de vurdum. <laughs> Ben yukarıdaki kuleyi açmaya gidiyorum. Artık bu oyunu bitirelim. Bunlar birazcık tehlikeli hal almaya başladı. Yeter.
Başla.
Şımartmadan. Hadi be. <laughs>
Toplan. Kuleye saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Son nefesini verdin. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. Katliam.
Yani pek yorumsuz kaldım ama.
Başla.
Yani katliam almışız. Ama doğdular zaten. Ee, önceden bir Q atabilseydim belki şey olurdu.
Toplan.
Yani ölmezdik. Sorun değil. Burada baronlu birimiz biri var mı? Yok. Olaf baronlu değil. Tamam.
Kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Garen, Garen gittiği zaman zaten onlar çıplak kalıyorlar.
Katledildi.
Bakalım bakalım bakalım, buradan bir şey alamıyoruz zaten. Çünkü dolu çantamız. Ee, Ejder'e kaç saniye var? Bir dakika var. elli dokuz saniye diyor.
Toplan.
Kadimi de aldıktan sonra ejder üstünlüğü bizde. Evet, üç tane ejderimiz var. Bir de kadimi aldıktan sonra zaten püf, yani.
Kazanmamak içten bile değil.
Tehlike.
Ama burada ne var? Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Fizz.
Geliyorum.
Eş. Bence kadim ya barondan ziyade. Ya da oyunu bitiremez.
Geliyorum. Takımından biri katledildi. Başla. Geliyorum.
Onlar baron alsın, biz kadim. Acaba kadim alıp da barona koşa koşa yetişebilir miyiz?
Kadim ejderha ortaya çıktı. Barona saldır. Baron Nashor ortaya çıktı.
Tamam, onlar baron almıyor. So
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Rahatız almadıkları için.
Barona saldır. Alt kule saldırı altında. Barona saldır. Alt kule saldırı altında.
Ah, göremedim.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Kule yıkıldı.
Çok güzel. Arkadan Jinx'e gitmek istiyorum.
Seriye bağladı.
Hayvan hayvan oğlu hayvan.
Toplan. Toplan. Tehlike. Geliyorum.
Hadi baron da alalım. <laughs> Tamamen garantileyelim.
Geliyorum.
Burada bir şey olmuyor değil mi?
Geri çekil.
Garen, Garen.
Başla. Geliyorum. Takımından biri katledildi. Geliyorum. Geliyorum.
Yani eş gerek yok doğru. Seni kurtardık. <clears throat> Minyonlar güzel baskı kurmuş. Hemen bir base'imize dönelim. Minyonlarımızı temizleyelim. Fullü temiz şu an. A D C'miz yok. Gösterelim bir.
Toplan. Toplan. Geliyorum. Başla. Toplan. İnhibitör kulesi saldırı altında. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ayrı gittirmek istiyorum ama yani satmak da istemiyorum bir yerde takımımı.
Tehlike. Geliyorum. Toplan.
Toplan. Toplan. Kuleye saldır. Geri çekil. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Aman vermiyorsun. İkide iki.
Beni bir bırak.
Durulamıyorsun. Üçte üç.
Fucking motherfucker.
Rakip katledildi.
Ya kör oldum. Huh. Gayet keyifli bir oyundu. İlk başlarda birazcık sallansak da yıkılmadık. Ee, izlediyseniz, zevk aldıysanız ne mutlu bana. Ee, videomu beğenin. Abone olun. Teşekkürler. Tekrardan Plat ikiye yükselmedik. Bir oyun kazanmamız lazımmış. Ee, şöyle de gösteriverem hasarları, skorları. İzlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.